Hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Y K S günlüğüyle beraberiz. Bu son Y K S günlüğü olabilir. Daha fazla çekmem umarım yani. Zaten on gün kaldı ve sınavı da iyi bir şekilde sonuçlandırırsam çekmem diye düşünüyorum. Şimdi size hemen kısaca planımdan bahsedeyim. Çünkü saat dört buçuk, neden bu kadar gece kaldın diyebilirsin. Diyebilirsiniz. Başka işler de yaptım. O yüzden kısaca ben planımdan bahsedeyim. Bir T Y T denemesi çözeceğim. Bir A Y T denemesi çözeceğim. Şöyle T Y T denemem bu. A Y T denemem de bu. Bunları çözeceğiz. Sonrasında bir edebiyat denemesi çözeceğim. Onu sonra çözerken gösteririm. Bir de sosyal denemesi çözeceğim. Bugün full denemelere ağırlık verdim. Arkadaşlar deneme sınavına geçmeden önce annem böyle çok güzel bir pizza yaptı. Gerçekten bir yerde gördünüz mü bilmiyorum ama ben ilk defa görüyorum. Gerçekten harika gözüküyor. O yüzden bir dilim alıp bunu yiyeceğim. Ondan sonra denemelere bomba bir şekilde, enerjik bir şekilde başlamış olacağım. Arkadaşlar bir dilim ve yanına patates kızartmalarımı aldım. Yemeğe gidiyorum ben. Arkadaşlar ben T Y T denemesini çözdüm. Bitirdim ama onu size çekmeyi unuttum. Olsun, A Y T'yi çekeceğim. Bir on dakika sonra A Y T'ye başlayacağım. A Y T'yi de bitirdikten sonra yine size bir değerlendirmesini yaparım. Arkadaşlar deneme çözerken yanında da biraz meyve yemek istemiştim. Ee, yani sosyal denemesini çözüyordu. Muz vardı evde. Ben de muzu keseceğim. Çünkü ısırarak yiyemiyorum. O yüzden bayağı da sertmiş bu arada. Şimdi tabağımıza koyalım hemen. Gerçekten ben muz seviyorum. Yani aslında çoğu meyveyi seviyorum diyebilirim.
Arkadaşlar denememi çözmüştüm bu arada. Denememi çözerken dedim ama şimdi denememi aslında kontrol ederken yiyeceğim muzu da. O zaman hemen kontrol etmeye geçelim.
All I need is ten more minutes, ten more minutes with
Arkadaşlar ben muzu ara öğün olarak tüketiyorum. Ara öğünde e, meyve, gofret ya da sütlü çikolata. Sütlü çikolata ne? <laughs> Sütlü çikolatayı sevmem bu arada. Bitter çikolata severim. Çikolatalı süt diyecektim. Çikolatalı süt falan içiyorum. Gerçekten. Ama siz tabii ki de hmm, kilo sorununuz varsa, kilo almak istemiyorsanız bunları yapmayacaksınız tabii ki de. Doktorun verdiği diyet listesine uyacaksınız. Ama kilo almak istiyorsanız ara öğünlerinizi böyle şeyler tüketerek devam edebilirsiniz. Bu da ufak bir öneri olsun. Şimdi bu deneme sınavını çözüp bitirmiştim arkadaşlar. Bunu kontrol edeceğim. Bakalım kontrol edelim hemen. Deneme gerçekten beni zorladı diyebilirim. Yanıt Yayınları'nın denemesi size nasıl geliyor zorluk derecesi bilmiyorum ama edebiyatta belki de benim eksiğim olduğundan zorlanmışımdır. Gerçekten yanlışım çoktu ama matematikte orta düzeyde diyebilirim. Yani yalan söylemeyeceğim. Toplam netimi hesaplamadım çünkü moralim bozuldu biraz. O yüzden hesaplamak istemedim.
Ama normal diyebilirim yani. Çok çok iyi diyebileceğim bir sınav olmadı. Tabii ki de her kötü geçtiğinde netimi hesaplamayacağım diye bir şey yok. Sadece şu anlık öyle yani. Ama siz moralinizi bozmayın benim gibi. Tam gaz çalışmaya devam edin. Tekrarları sıklaştırırsınız. Ee, yapamayacağınız hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Burada da tekrar etmek amaçlı birkaç tane edebiyat denemesi çözmeyi planlıyorum. Bir tane çözmem. Büyük ihtimalle iki tane çözerim. Çünkü öğrenmem gereken yerler var. Pekiştireceğim. Siz de ne kadar bol soru çözerseniz eksiklerinizi o kadar daha iyi görürsünüz. Yani böyle sürekli deneme çözün diyebilirim.
All I need is ten more minutes, ten more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need ten more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need ten more minutes, ten more minutes with you.
Y K S'ye bir hafta kala rutinim bu şekilde gerçekten. Hep günüm deneme çözerek geçiyor. Sizin nasıl geçiyor yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım bu da size motive edici bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bana destek vermek için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.